Son yıllarda üretim yapan kurumların denetlenmesi noktasında bazı yazılım araçları bulunur. Hipokrat Online web tabanlı bulut sistemde çalışan bir otomasyon yazılımı olarak öne çıkmaktadır. Başta sağlık sektörü odaklı olarak geliştirilen bu yazılım, daha sonra diğer sektörler için de iş yönetimi süreçlerini hızlandırmak adına stok, muhasebe, personel yetkilendirme gibi birçok özellikle kullanıma sunulmuştur. Hipokrat Online özel sağlık sektöründe hizmet veren muayenehanesi olan doktorlar ve sağlık kurumları, klinikleri tarafınca Sağlık Bakanlığı ile entegre çalışarak hasta bilgilerinin Sağlık Bakanlığı tarafına iletilmesi amacıyla geliştirilmiş bir özel CRM yazılımıdır. Hasta takibi, tahlil ve tetkiklerinin kaydı ve raporlama süreçlerine tek bir platform üzerinden erişim sağlanabilir. Sağlık sektöründe otomasyon yazılımı. Proje odaklı geliştirilmeye açık olan bu yazılım sayesinde, sağlık sektöründe faaliyet gösteren sağlık kurumları ve web tabanlı otomasyon ile yer ve zaman farkı olmaksızın işini daha hızlı ve verimli yönetmeyi hedefleyen işyerleri artık projelerini daha hızlı, verimli, yetkilere bağlı ve planlı, çift taraflı yedeklenen sistemde daha az zaman harcayarak organize edebilecekler. Sipariş takibi, randevu takibi, hasta takibi, finansal yönetim, ölçüm takibi, stok yönetimi, raporlama, güvenlik, yedekleme, muhasebe, SMS e-posta modülü, otomatik rapor ve bilgi yönetimi, e-fatura ve e-dönüşüm entegrasyonları gibi birçok entegre edilebilir modül sayesinde iş ortaklarımızın ihtiyaç duyabileceği yazılım aksiyonlarını online Hipokrat yazılımı ile işinizi dijitale emin adımlar ile taşıyabilirsiniz. Web tabanlı CRM. CRM, müşteri ilişkileri yönetimi konusunda yardımcı olan yazılım sistemlerinden biridir. Hizmet verilen kişilerle ilişkileri güçlendirmek ve kullanıcı deneyimini olumlu yönde etkiler. Online web tabanlı bulut sistemi içerisindeki otomasyon yazılımı ile Hipokrat Online Hasta Takip Programı geliştirildi. Sağlık çalışanlarının tek bir ekran üzerinden randevu ve hastanın diğer bilgilerine erişebilmektedir. Gelişen teknolojik olanaklarla beraber tek bir ortama bağlı kalmadan işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Web tabanlı CRM yazılımı sayesinde internet bağlantısı ile giriş sağlanır. Bu sayede kısa süre içerisinde istenilen veriler elde edilir. Böylelikle hasta bilgileri üzerinde sorunsuz bir şekilde düzenlemeler yapılabilir. Yazılım üzerinden yapılan bazı uyarılarla kilo, tansiyon ve ateş bilgilerine eksiksiz bir şekilde girilmesi sağlanır.
Özel olarak geliştirilen web tabanlı CRM yazılımıyla tek bir ortam üzerinde toplanır. Veri analizi ve raporlama özellikleri sayesinde hastaların güncel sağlık durumlarını görüntüleyebilirsiniz. Yeni nesil iletişim araçlarıyla hasta ve doktor arasında bağ kuvvetlendirmek hedeflenir. KVKK prosedürüne uyumlu altyapısı bulunur. Hipokrat Online Hasta Takip Programı ve kullanım süreçleriyle ilgili bilgi almak için iletişim kanalları aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz.